Merhaba arkadaşlar. 20. soruyla devam ediyoruz. Diyor ki atık pillerin doğaya katılmasıyla bitkilerden balıklara, toprağa ve insan sağlığına kadar her şey olumsuz etkilenmektedir diye bir hikaye kısmı var. Sonrasında da şurayı diyor. Ülkemizde düzenlenen atık pil kampanyaları ile yıllık 260 ton atık pil toplanmakta. 1 ton atık pilden 5 gram cıva bulunduğuna göre işte bulunan cıva miktarının toplanan atık pillerdeki cıva miktarının ton cinsinden bilimsel gösterimini istiyor. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Diyorum ki 1 tonda 5 gram var ise 260 ton toplanıyordu. 260 tonda x gram vardır diyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X'i buluyorum. X kaç olmuş oluyor arkadaşlar? 1300 gram olmuş oluyor. 1300 gramı tona çevirmek istiyorum. Şimdi burada 10 üzeri eksi 10 üzeri 3 olmuş oldu. Bu da 10 üzeri 3 olmuş oldu. Yukarıya çıkıyorum. 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten 1300 çarpı 10 üzeri eksi 6 yapmam gerekiyor. Bu da hangisine neye eşit arkadaşlar? Bilimsel gösterim olabilmesi için sola doğru virgülü kaydırdıkça kuvveti ne yapacağım? Arttıracağım. Eksi 5, eksi 4, eksi 3. Yani 1 tam onda 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Yani cevabımız kim olmuş oldu? B şıkkı olmuş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. 22. soruya bakıyoruz. Şöyle. 22. soruda diyor ki 62 santim uzunluğundaki bir şerit küçükten büyüğe 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerinin uzunluklarını parçalara ayırıyormuş. Daha sonra da her bir parçayı 3'ün pozitif tam sayı kuvvetleri şeklinde ayırıyormuş. Oluşan en uzun parçayla en kısa parçanın farkını soruyor. Şimdi 62 için 2, 4, 8, 16, 32. Hepsini topladığım zaman kaç yaptı? 62 yaptı. Parçalara ayırdım 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerini. Sonrasında bu parçaları 3'ün tam sayı kuvvetlerine ayıracağım. Pozitif tam sayı kuvvetlerine. Şimdi burada diyorum ki burası 2. 2'yi 3'ün kuvvetine bölemem. Yani parçayı ayıramam. Çünkü 3'ten küçük bir kere. Burayı ayırıyorum. Kime ayırıyorum? 3 üzeri 1 ile yani 3 ile 1 olmuş oldu. Diğer parça. Burayı da ayırıyorum. 3 üzeri 1 ile 5 olmuş oldu. Burası 3, 9 topladım 12. Geriye kim kaldı? 4. Burası kim olmuş oldu arkadaşlar? 3 üzeri 1, 3 üzeri 2 yani 9 olmuş oldu. 3 üzeri 3 yetmez çünkü topladım. 12 oldu. Geriye kalan kaç oldu? 20 oldu. En uzun parçam 20, en kısa parçam 1 olmak üzere. 20 eksi 1'den kim gelmiş oldu arkadaşlar? 19, yani cevabımız D şıkkı olmuş oldu. 23. soruya devam ediyorum arkadaşlar. 23. soruda diyor ki Türkiye'de günde 69.000 ton çöp atıyormuşuz. 3 tonluk çöpten 1 tonluk akaryakıt elde ediliyormuş. 1 litre akaryakıt 7 liraymış. Buna göre Türkiye'de sadece bir günde günlük çöp atıklarıyla kaç litre TL tasarruf sağlanacaktır? 1 litre akaryakıt da 700 gramdır diyor arkadaşlar. Şimdi burada tondan bahsediyor, burada gramdan bahsediyor. O zaman ben bunu tona çevireyim. Yani 700 çarpı 10 üzeri kim diyeyim? Eksi 6 diyeyim. Yani ne olmuş oldu? 7 çarpı 10 üzeri eksi 4 mü olmuş oldu? Bu bir dursun. Sonra diyorum ki ben 3 tondan 1 ton elde ediyorsam 69.000 tondan ne kadar elde ederim? 3 tondan 1 ton ise yani 3'te 1'i kadar değil mi? 69.000 tondan x elde ederim dedim. X eşittir kaç gelmiş oldu arkadaşlar? 23.000 Ton gelmiş oldu. Sonra diyorum ki 23.000 ton şuna eşit değil mi arkadaşlar? 23 çarpı 10 üzeri 3 desek biz buna. 10 kuvveti olarak yazsak. Şimdi diyorum ki bu kadardan yani 1 litre yakıttan 7 lira, 7 lira mı kazanmış oluyorum? 1 litre yakıt 7 lira mı? O zaman bu kadar ton yakıt ne kadardır diye soruyorum. Şimdi 1 litre yakıt 7 çarpı 10 üzeri eksi 4 ton mu? 7 çarpı 10 üzeri eksi 4 tondan 7 TL ise 23 çarpı 10 üzeri 3 ton x TL'dir diyorum. Bu da bana neyi verecek? Tasarrufumu. İçler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. Şu 7 ile şu 7 sadeleştirsin. 10 üzeri eksi 4 çarpı x eşittir 23 çarpı 10 üzeri 3 mü olmuş oldu? Her tarafı 10 üzeri eksi 4'e bölersem ne olmuş olur? X eşittir 23 çarpı 10 üzeri 7 mi olmuş oldu? Bakıyorum 23 çarpı 10 üzeri eksi 7, 10 üzeri 7 yok. O zaman diyorum ki virgülü, çünkü her taraf 2 tam 10'da 3, virgülü bir sola kaydırayım. Sola kaydırınca ne olacak? Kuvvet artacak. O zaman kim olmuş oldu? 2 tam 10'da 3 çarpı 10 üzeri kaç oldu? 8. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Devam ediyorum arkadaşlar 24. soru ile. Şu şekilde. 24. soruda diyor ki yukarıdaki kartların farklı renkte olanlarından birer tane seçilecekmiş. En küçük olacak şekilde birbirleriyle çarpılacakmış. Daha sonrasında da bu çarpımların aritmetik ortalaması bulunacakmış. Zaten burada da neyi veriyor? Aritmetik ortalamanın nasıl bulunacağını veriyor. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Diyorum ki ben küçük sayıyla en büyüğü çarparsam, en küçük sayıyla en büyüğü çarparsam küçük bir sayı elde etmiş olurum değil mi? Çünkü büyükle büyüğü çarparsam büyük bir sonuç elde etmiş olurum. Ama ben çarpımların sonucunun en küçük çıkmasını istiyorum. O zaman diyorum ki 36 ile 10 üzeri 25'i 24 tam 10'da 5 ile 10 üzeri 24'ü 43 ile de 10 üzeri 22'yi çarpıyorum. Şunu şöyle yazalım. 36 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyelim. Buna da 245 çarpı 10 üzeri eksi 1 diyelim. Şimdi çarptığım zaman ne gelmiş oldu? 36 çarpı 10 üzeri 23 mü oldu? Bu dursun. Diğeri ne olmuş oldu? 245 çarpı 10 üzeri 23 mü olmuş oldu? Bu da dursun. Diğeri ne olmuş oldu arkadaşlar? 43 çarpı 10 üzeri 22 mi oldu? Benim bunların hepsini toplamam lazım. Toplayabilmem için öncelikle ortak çarpan parantezini alıyorum. O zaman diyorum ki hepsinin sonuna bir sıfır koyayım. Kuvvetini bir azaltayım. 22 olsun. Burası da 22 olsun. Burası da 2450 olsun. Şimdi toplayacağım zaman diyorum ki 10 üzeri 22 parantezini aldığım zaman 360 artı 2450 artı 43 mü olmuş oldu? Bunu da kaça bölmeliyim? 3'e bölmeliyim arkadaşlar. Topluyorum. Kaç gelmiş oldu bu toplamı topladığım zaman? 2853 bölü 3 çarpı 10 üzeri 22 mi gelmiş oldu? Şimdi aritmetik ortalamayı bulabilmem için ne yapmalıyım? 10 üzeri 3'e bölmeliyim toplamımı. 3'e böldüğüm zaman kim geldi? 951 çarpı 10 üzeri 22 geldi.
Ne diyor bunu? Hangisi olur diyor. Bakıyorum 951 çarpı 10 üzeri 22 yok. O zaman şunları baz alıyorum. Virgülü sola doğru kaydırıyorum 2 basamak. 1, 2 basamak kaydırınca kuvvetim 2 artacak. Kuvvetimi 2 arttırırsam 9 tam %51 çarpı 10 üzeri kim oldu? 24. Yani cevabımız kim gelmiş oldu? C şıkkı gelmiş oldu. 25. soruya devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki zaman izafiliği üzerinde düşünülmüş paralel bir evren tasarlanıyormuş. Bu evrende zaman dünya zamanının 36 üzeri 6 kat hızında ilerlemektedir. Şimdi diyorum ki eğer dünyanın 2 kat hızında ilerleseydi zaman bir günüm 24 saatse 2 katı hızında ilerliyorsa orada bir gün kaç saattir? 12 saattir değil mi arkadaşlar? 12 saate buradaki dünyanın bir günü oradaki dünyanın 12 saatine denk gelmiş olacak. Ha, ne yaptım? Nasıl buldum? Bu işlemim neydi? Bölme işlemiydi. O zaman ne yapıyorum? Ben kendi zamanımı saniye cinsinden istiyorum. 24 çarpı 60 çarpı 60. Bu benim bir günüm mü? Bunu kaça bölmeliyim? Kaç kat hızlı ilerliyorsa ona bölmeliyim. 36 üzeri 6. Yani şurası 6 üzeri 2'nin 6. kuvveti mi olmuş oldu? Evet. Şöyle düzenliyorum arkadaşlar bunu. Diyorum ki şunları bir asal çarpanlarına ayırayım. 24 için kaç olmuş oldu arkadaşlar? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 60 çarpı 60'tan şöyle diyebilirim. 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1. Biliyorsunuz 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 olması gerekirdi. Ama 2 tane olduğu için 5 üzeri 2 olmuş oldu. Hepsinden 2 katını aldık kuvvetlerin. 2 tane 60 olduğu için. Böyle diyorum. Kimi diyorum? 6 üzeri 12 diyorum. Üstünü üstünü çarptım. Şimdi şöyle bir düzenleme yapıyorum. Diyorum ki şununla şunu çarptığım zaman 3 üzeri kaç gelmiş oldu? 3 mü geldi? Bununla da bunu çarptığım zaman kuvvetler aynıysa tabanlar ne olur? Çarpılır. 6 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 2 bölü 6 üzeri 12 mi oldu? Şimdi sadeleştirdim. Burada kim kaldı? 6 üzeri 9. Yukarıda kim var? 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 2. Ben 2 üzeri 4 yerine şunu yazmak istiyorum. Diyorum ki 4 üzeri 2 yazsam aynı şeyi ifade etmez mi? Tabanın karesini alırsam kuvveti ne yaparım? Yarıya indiririm. Şimdi kuvvetleri eşit olduğuna göre tabanları ne yapabilirim? Çarpabilirim. 4 ile 5'i çarptığım zaman kim geldi? 20 üzeri 2 bölü. Tabanda kim kalmıştı payda da? 6 üssü 9 kalmıştı. Yani cevabımız kim oldu arkadaşlar? D.